İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hukuk ve ahlak dışı bütün unsurlarını temizleyerek hukuka dayalı hesap verebilir bir süreci var ettik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde iddia ediyorum ki bu kadar kısa sürede var olan projeleri anlamlı bir şekilde bitirmeyi, yeni projeleri başlatmayı, hatta bitirmeyi, daha da güçlü projeleri başlatmayı kısa sürede başarmış bir yönetim olduk. Toplam bütçemizin artık yüzde ellisini yatırımlar almakta. Kaldı ki bu süreç içerisinde gerçekten dünya ve Türkiye tarihinin en önemli pandemilerinden birini yaşadığımızı ve bir buçuk yılımızı meşgul ettiğini unutmayalım. Ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ki hala devam eden trajik yoksulluğu ve ekonomik krizini yaşadığımızı unutmayalım. Ve ne yazık ki kırk günü aşkın süre önce canlarımızı kaybettiğimiz büyük bir depremi ve moralsizliği yaşadığımız bir dönemin içinde olduğumuzu unutmayalım. Buna rağmen yolumuza devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılı yatırım bütçemizi iki bin yirmi ikiye göre yüzde yüz arttırdık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni gerçekten yatırımlarıyla güçlenen bir şehir haline getirdik. Aynı anda on metro birden inşa edebilmek, engellenmesine rağmen yeni dörde yakın raylı sistem projesini hazırlayıp Cumhurbaşkanlığı kabulüne sunulan başta Beylikdüzü Sefaköy hattı olmak üzere önemli hatların çalışmasını yapmak yine bu dönemde bizlere nasip oldu. Tabii ki engellere rağmen. Onun için iddiayla söylüyorum ki hem metro hızı açısından hem de yatırımlar noktasında iddiayla o zaman da demiştim iki unsur üzerinden, evet ben bu şehrin gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olmak istiyorum. Ben bu şehrin gelmiş geçmiş en demokrat belediye başkanı olmak istiyorum. Bu yolda yol arkadaşlarımla kararlılıkla yürüyoruz. Onun için başarmakta da kendimize güveniyoruz. Tabii yatırımcı bütçeyi geliştirmek kadar şehrimizin temel sorunlarına da değinmeyi asla unutmadık. Özellikle sosyal destek ve yardımların yoğun ihtiyaç duyulduğu anlarda onu da arttırarak insanlarımıza en sıkıntılı anlarda neredeyse bir milyon iki yüz bin haneye çıktığımız pandemi dönemindeki yardım sayımızın bir tarih olduğunu önemsiyorum. Yatırım, siyasi parti çıkarlarının gözetildiği, rant dağıtmak için iş yapmak olmaktan çıktığı bir dönem olmuştur.
İstanbul yatırımları, büyükşehir yatırımları artık akılcı, şeffaf, katılımcı ve kamu yararını gözeten bir süreçle yol yürünmüştür. İşte az önce genel müdürümüzün aktardığı yatırımlarla beş yüz altmış milyon liralık Başakşehir'e yaptığımız yatırımlar ve şu anda devam edenlerle birlikte sekiz yüz milyon liraya artı, e, aşan bir yatırıma sadece İSKİ'nin bu bölgede erişmiş olması önemli bir durumdur. Başakşehir ilçemizde nüfusun artışına paralel olarak ihtiyaç duyulan altyapıyı hem ihtiyacı karşılayan hem de deprem başta olmak üzere farklı afetlerde dayanıklılığı olan bir altyapıyı var etme karakteri de önemlidir. Yaklaşık sekiz bin metrelik içme suyu hattı önemli bir çalışmaydı. Yine su depolama hacmini arttırdığımız çalışmamız çok önemli. Bu sayede Güvercintepe, Başakşehir birinci kısım, Bahçeşehir birinci kısım, Bahçeşehir ikinci kısım ve Şahintepe bölgelerinin artık içme suyu sorunu yaşanmayacak duruma gelmiştir. Atık su ve yağmur suyu yatırımlarımızda Başakşehir ilçemizde önemli yatırımlar olmuştur. Yetersiz atık su ve yağmur suyu kanallarını yenilemek ki özellikle ya, yoğun yağmur anlarında, pandeminin o sorunlu günlerinde sokaklarda insanlarımızı görmediğimiz zaman diliminde bugünkü bedeli çok daha yüksek olan milyar liraya aşkın bir yatırımla sel ve su baskınını gideren köprü altı gibi, kavşaklar gibi ortamları yenilemenin de o dönemde gururlu bir hızını yakalamıştık. Tabii su baskınlarına dair arkadaşlarımın ifadesiyle güncel değeri neredeyse on milyarı bulan İstanbul'un her köşesinde yatırım yapmakta önemli bir adım olmuştur. O bakımdan bu şehrin yaşanabilir, dünya ölçeğinde nitelikli, altyapısı güçlü, afetlere hazırlıklı bir kavramla yolculuğunu devam ettirmesi tam da yirmi birinci yüzyıla ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışan bir başarıdır. Değerli dostlar, tabii Başakşehir'de e, otopark, kütüphaneler, kreş ve özel gereksinimli bireyler için eğitim merkezi kazandırdık. Isparta Kule mevkiinde önemli bir kavşak ve yan yol köprüsünü yaptık. Başakşehir Kuru Gıda Toptancı Halini, Bilişim Kontrol Merkezi'ni, katı atık aktarma istasyonunda yaptığımız çalışmalar ve açılışlar bu dönemin önemli işleriydi. Başakşehir İstanbul'un önemli ilçelerinden, büyüyen ilçelerinden birisi. Ama inanınız ki hiçbir belediyeye şu parti bu parti demeden yol aldık.
İki belediye başkanımız burada, özellikle Büyükçekmece ilçemizde yaklaşık yirmi beş otuz yıl öncesine döndüğümüzde farklı bir siyasi partide olduğu için o dönem boyunca yatırımdan nasıl uzak tutulduğunu en iyi bilenlerden biridir Sayın Hasan Akgün. Ki ben de böylesi bir dönemin beş yılını yaşamış bir ilçe belediye başkanlığı gördüm. O bakımdan işte biz bütün bu anlayışları değiştireceğiz. Bu ülkenin ve şehirlerimizin belediye başkanları hangi partide olursa olsun onların hizmetlerinin önü açılacak. Bakınız, yerel yönetimi güçlendireceğiz diyerek ondan önceki dönemde, iki bin ikiden önceki dönemde neredeyse yüzde on bir on ikilere kadar tırmanan yerel yönetimlerin bütçedeki payı yüzde altının bile altına inmiştir. Niye? Çünkü her şey ona ait olsun istiyorlar. Her şey o karar versin istiyorlar. Buna ne bir insanın aklı yeter, ne bir insanın yeteneği yeter. Akıl ve yeteneği bireylerde elbette tartışmaya açmayacağım. O yöndeki ne durumda olduğunu burada tartışmayacağım. Ama hangi seviyede olsa olsun yetmez. Bu ülkenin değerli insanlarının fikirlerinin katıldığı, bütçeyi en iyi şekilde yerel yönetimin güçlendirildiği modelleri de on dört Mayıs'tan sonra bu ülkeye biz kazandıracağız. Göreceksiniz bunu.